Marmaris Amatör takımların maç sonuçları, puan durumları ve gelecek haftanın maçları. Hazırlayan Temel Irmak.
Birinci.
Amatör B grubunda mücadele eden Marmaris takımları Marmaris Belediye Spor ile Beldibi Spor'la şehir stadında karşılaştı. Marmaris Belediye Spor rakibi Beldibi Spor'a beş gol atarak hanesine üç puanı yazdırdı ve liderligini korudu. Marmaris şehir stadında oynanan maça ilgi yoğundu. Marmaris Belediyesi Gençlik Spor Kulübü Başkanı Hasan Yaylalı ve Yönetim Kurulu üyeleri, C H P Marmaris İlçe Başkanı Zekican Balcı, AK Parti Marmaris İlçe Yönetim Kurulu üyesi İsmail Güleryüz ve çok sayıda futbol sever maçı izledi. Marmaris Belediyesi Gençlik Spor Kulübü Başkanı Hasan Yaylalı, futbol A takımımız rakibini beş sıfır ile geçerek ilk ligin ilk yarısını namağlup lider kapattı. İlk yarıda oynadığı tüm maçları kazanan, skorlar kadar Marmaris'imize yakışan davranışları ile de bizleri mutlu eden takımımızı ve teknik ekibimizi tebrik ediyoruz. Şeklinde konuştu.
Birinci.
Amatör Ligi A grubu maç sonuçları. Güllük Belediye Spor dört, Karaova Spor üç, Bodrum Göltürkbüküspor bir, Gündoğanspor sekiz, Bodrum Turkuaz bir, Bodrum Yalı Gençlik Spor iki.
Birinci.
Amatör Ligi B grubu maç sonuçları ise şöyle. Marmaris Belediye Spor beş, Beldibi Spor sıfır, Bozburun Belediye Spor iki, Marmaris Gücü Spor sıfır, Menteşe Yerküpe Beşpınar Spor bir, Kavaklıdere Belediye Spor iki.
Birinci.
Amatör Ligi C grubu maç sonuçları. Muğla İdman Yurdu Spor bir, Yerkesik Spor bir, Fethiye Gençlik ve Spor dört, Çamköy Spor bir, Fethiye Yeni Mahalle Kültür ve Spor bir, Göcek Spor sıfır. Süper Amatör B grubu maç sonuçları. Dalaman Belediye Genç Spor bir, Seydikemer Belediye Spor sıfır, Dalyan Spor iki, Karaculha Spor iki, Marmaris Gençlik Spor A, Ş üç, Yeşilüzümlü Spor sıfır. Süper Amatör A grubu maç sonuçları. Ula Belediye Spor sıfır, Ortaköy Spor bir, Yeni Mila Spor dört, Turgreis Spor iki, Milas Gençlik Spor bir, Düğerek Güneş Spor iki, Marmaris Belediye Spor, on beş puanla ligde liderliğini korurken, Kavaklıdere Belediye Spor on puanla ikinci, Marmaris Gücü Spor
yedi puanla üçüncü.
Bozburun Belediye Spor altı puanla dördüncü, Menteşe Yerküpe Beşpınar Spor altı puanla beşinci. Son sırada yer alan Beldibi Spor'un ise puanı bulunmuyor. Gelecek haftanın maçları ise şöyle. Bozburun Belediye Spor, Marmaris Belediye Spor, on Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi. Saat on dörtte maç Bozburun'da. Menteşe Yerküpe Beşpınar Spor, Beldibi Spor. Maç Menteşe Yerküpe'de oynanacak. on bir Aralık iki bin yirmi iki Pazar. on dörtte Marmaris Gücü Spor Kavaklıdere Belediye Spor. on bir Aralık iki bin yirmi iki Pazar. on dört otuzda Süper Amatör Lig puan durumu B grubu. Ortaca Belediye Spor, on beş. Dalaman Belediye Genç Spor, on. Seydikemer Belediye Spor, altı. Marmaris Gençlik Spor A, Ş beş.
Dalyan Spor beş, Karaculha Spor beş, Yeşilüzümlü Spor dört puanla sonuncu sırada yer alıyor. Süper Amatör Ligi B grubu. Gelecek haftanın maçları ise şöyle. Yeşilüzümlü Spor, Dalyan Spor, dört Aralık iki bin yirmi iki Pazar, on dörtte, Seydikemer Belediye Spor, Marmaris Gençlik Spor A, Ş, dört Aralık iki bin yirmi iki Pazar, on dörtte Esenköy'de, Ortaca Belediye Spor, Dalaman Belediye Spor, dört Aralık iki bin yirmi iki Pazar, on dört Ortaca'da, Marmaris Belediyesi, U on sekiz basketbol takımı konuk ettiği Muğla Gazi Spor'u kırk sayı fark ile yenerek altıncı maçında altıncı galibiyetini aldı. Ağırlıklı olarak U on altı takımı ile mücadele ettiği ligde namağlup lider. Marmaris'in Sultanları konuk ettiği Aydın Gencelli Spor'u üç bir yenerek Türkiye Kadınlar Voleybol ikinci Ligi yedinci grupta ilk üçteki yerini korudu. Marmaris Belediye Spor,
Voleybolda bugün oynadığı iki maçı
da set vermeden kazandı ve bu sezon voleybol altyapıda oynadığı dokuz maçın da tamamını kazandı. Genç kız takımı ve U on dört takımı rakiplerini üç ila sıfır ile geçtiler ve namağlup liderliklerini sürdürdüler. Marmaris Belediye Spor, U on altı takımı Muğla'dan lider döndü. Zorlu deplasmandan üç ila iki galip gelerek grubunda liderliğe yükseldi. Bütün takımlara başarılar dileriz. Kanalımıza abone olunuz ve videolarımızı beğenip paylaşınız.